Merhabalar, geldik Traversal projemizin otuz altıncı dersine. Şimdi bu derste ne yapacağız bu derste? Veri güncelleme yapacağız. Sisteme otantike olan kullanıcı kendi profil bilgilerini güncelleyebilecek. Bunu gerçekleştireceğiz. Bunun için bizim neye ihtiyacımız var? Öncelikle bir post attribute'üne ihtiyacımız olacak. H T T P post diyelim ve buradan başlayalım. Şimdi geçen derste sisteme otantike olan kullanıcının bilgileri geliyordu. Bu derste bu kullanıcı kendisine ait bilgileri güncelleyebilmeli. IActionResult diyelim. İsmi yine index olsun. Yalnız bu index diğerinden farklı olarak bir parametre alacak. Parametrede ne alacak? User edit view model alacak. İsmi de e, buradan gönderilen değerin ismi bir p parametresi olsun. Süslü parantezimi açtım ve alt satıra indim. Şimdi user edit view model burada. Şunu bir kapatalım. Şurayı da kapatalım. Şöyle şurada kalalım bir saniye. Burası da kalsın. Tamam. Şimdi user edit view modelde biz image U R L değerini string olarak alıyorduk. Ben burada bir de kullanıcıya bir e, resim eklettireceğim. Yani kullanıcı kendisine ait bir resim dosyasını buraya ekleyebilsin. Peki bunu nereye alacağız? Bunu wroot'un içine alabilir miyiz? Bence alırız. Wroot'a sağ tuşa tıkladım. Ekledim. Buraya bir klasör ekleyelim. Bu ekleyeceğimiz klasörün ismi user image olsun. Kullanıcı imajları, görselleri falan şeklinde bir imaj klasörü oluşturmuş oldum. Şimdi diyeceğim ki var user kullanıcı eşittir await alt user manager nokta find by name asynchronic diyeceğim. Yani isme göre bul. Bulduğum bu isme göre de şurada benden bir kullanıcı adı istiyor. User nokta identity nokta name'den gelen değer noktalı virgülünü koydum. Güzel, user'ı böylece hafızaya aldık. Eğer eğer parametre nokta parametre nokta şimdi parametre nokta dedikten sonra benim burada bir görsele ihtiyacım olacak. Çünkü görsele göre işlem yapacağım. O zaman şöyle yapalım. User edit view modele geldim. Burada public string image U R L var. Bir de prop tab tab public public i form file. Şimdi benim bir de dosya türünde bir property'ye ihtiyacım var. İsmi de mesela picture olsun veya image de diyebilirim. Şöyle image değil, image. Geldim control nokta dedim. Control nokta dedikten sonra iForm file'ı buraya dahil etmiş olduk. Güzel. Sonra buraya geldim. Eğer diyeceğim, tekrar şeye döndüm. Ee, controller tarafına. Eğer parametre nokta image ünlem eşittir null. Null'dan farklıysa, null değilse süslü parantezimi açtım. O zaman buradaki işlemleri yapmaya başlayacağız. Şimdi diyeceğim ki var resource kaynak eşittir dedim. Eşittir dedikten sonra sen diyeceğim burada directory, sistem I O'ya ait bazı komutlar, directory nokta get current directory active Yönlenecek alan içerisinde var extension uzantı alacağız. Eşittir path nokta get extension. Get extension dedikten sonra parantez içerisinde neyin extension'ını alacağım? Parametreden gelen, gelen parametreden gelen e, image'in dosya adının extension değerini al. Güzel. Sonra var image name resim ismi eşittir. Resim ismi için bir tane G U I D oluştur. G U I D nokta new G U I D parantezimi açtım. Resim ismini hani birbiriyle çakışmaması için isimlerin böyle bir rastgele G U I D değeri üzerinden alacağım. Resim isminin sonuna bir extension ekle, yani uzantıyı ekle. Güzel, noktalı virgülümü koydum. Uzantıyı ekledikten sonra var save location resmin kaydedilecek konum eşittir dedim. Resource kaynaktan gelen değer artı çift tırnak içerisinde çift tırnak içerisinde dedikten sonra şimdi burada slash www root slash bir slash daha ekledim. Ee, neydi ismi? User images. User images. Sonra bir slash daha ekledim. Artı nereden gelen değer? Image name'den gelen değer. Şimdi veri tabanına buna göre kayıt işlemi gerçekleştireceğiz. Sonra var stream akış değeri oluşturacağım. Eşittir dedim. Eşittir dedikten sonra new file stream sınıfından şöyle bir türettim. Türettikten sonra parantezimi açtım. Parantez içerisinde şimdi buraya ben ne göndereceğim? Save location'ı göndereceğim. Save location kaydedilecek yer virgül. Bir de e, dosya modu. Dosya modu da file mode nokta create olacak. Yani oluşturma modu. Çünkü biz yeni bir resim buraya kaydedeceğiz. Aşağı indim. Aşağı indikten sonra await await parametre nokta image nokta copy to asynchronic. Kopyala. Nereye kopyalayacaksın? Akıştan gelen değere kopyalayacaksın. Tamamdır. Kopyala işleminden, kopyalama işleminden sonra şimdi sen diyeceğim user, yani sisteme otantike olan kullanıcının image U R L değerini eşittir image name'den gelen değer olarak atayacaksın. Sonra süslü parantezin dışına çıktım. Ondan sonra diğer atamalarımı yapacağım. Tabi burada biraz mimariyi ezmiş olacağız ama tekrar refactoring kısmını burada toplayacağım ben. Ee, bu, bunu da mimariye uygun hale getireceğiz. Diyeceğim ki işte user nokta name eşittir parametreden gelen name değeri noktalı virgül user nokta surname eşittir parametreden gelen surname değeri noktalı virgül user nokta password hash, şimdi şifre de değişebilir, eşittir alt tire e, user manager nokta password hasher nokta hash password parantezimi açtım. Parantez içerisinde user virgül parametre nokta password dedim, noktalı virgülümü koydum. Bu şekilde şifre güncelleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Güzel. Sonra diyeceğim ki var result eşittir await alt user manager nokta Ee, update asenkronik parantez içerisinde neye update asenkronik yapacağız? User'dan gelen değeri noktalı virgülünü koydum. Sonra diyeceğim ki eğer result başarılıysa süslü parantezim açtım. O zaman işte return redirect to action diyelim. Redirect to action parantezimi açtım. Çift tırnak içerisinde. Şimdi bizi buradan sonra, şimdi burası neresi? Member controller falan burası. Aslında beni buradan sonra tekrar e, login'e yönlendirmeli. Çünkü yani şifre değiştikten sonra her zaman yeniden bir giriş yapılması istenir. Şuraya gidebilir miyim? Login slash sign in diyebiliriz sanırım. Şöyle bir deneyelim. Ee, sign in'e yönlendir. Sign in nerede? Login'in içerisinde. Sign in doğru yazdık mı? Bir bakalım. Evet, doğru olmuş. Tamam. Güzel. Bu şekilde olacak. Ve şuraya da bir tane return view dönelim ki yukarıdaki hatamız da kalkmış olsun. Bakın, buradaki hata da ortadan kalktı. Güzel. Şimdi bunun view'ine bir gidelim. Go to view diyelim. Go to view dedikten sonra burada bir iki küçük e, değişikliğe daha gideceğim. Yani düzenlemeye gideceğim. Şöyle ki. Şimdi bunlardan bunlardan birincisi şu. Şurada e, resim dosyasını buraya aldırabilmek için şunun sonuna enctype eşittir e, multipart form data diye bir komut var. Bunu eklemem gerekiyor. Çünkü dosya kaydetme işlemi gerçekleştireceğim. Ondan sonra adınız, soyadınız, şifreniz, e, şifre tekrar kısmı tamam. Buralarda bir sorun yok. Bir de benim burada resim dosyası almam gerekiyor. Şimdi resim dosyasını en sonda alsak. Mesela resim dosyasını en sonda alsak. Şuraya geldim. Buraya div class eşittir işte form tire group dönsün mesela. Ondan sonra indim alta. Bir label ataması yapalım buraya. Label. Label'ın içerisinde resim seçin yazsın. Tamam mı? Resim seçin yazsın. Sonra indim alta, küçüktür. Input type eşittir. Input type eşittir file olacak. Yani e, input'un türü dosya. Asp for eşittir kim için olacak peki bu? Asp for eşittir. Burası image için olacak. Tamamdır. Burayı da şöyle kapatmış oldum. Burası da böylece tamamlandı. Sonra bunun altına geldim. Bir B R. Buraya geldim. Bir buton ekleyeceğim. Butonun class eşittir btn boşluk btn primary olsun. İsmi de bilgileri güncelle olsun. Güzel. Bu şekilde kullanmayı deneyeceğiz. Şimdi login üzerinden bir authenticate olalım önce. Go to view diyelim. Burası ne sayfası? Burası hesap oluşturma sayfası. Bir saniye. Bizim sign in üzerinden gitmemiz gerekiyor. Go to view diyelim. Tarayıcı üzerinde göster diyelim. Bir görüntüleyelim bakalım o arada. Şimdi A S P nokta net e, user tablomuzda bizim kim varmış? Kullanıcı adına baktığım zaman şöyle. Eylül varmış ve Ali varmış. Eylül'ün bilgisi nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı küçük A büyük A yıldız. Tamam. Bekliyorum gelmesini.
Gelsin bakalım. Eylül bir. Daha sonra bir iki üç dört beş altı küçük A büyük A yıldız şeklinde. Hadi gelin girelim. Eylül bir. bir iki üç dört beş altı küçük A büyük A yıldız dedim. Ardından giriş yapa bastım. Giriş yapa bastıktan sonra bakalım update ekranı gelecek mi? Geldi. Eylül'ün bilgileri burada. Mevcut telefon numarası kısmına da bu geldi. Gayet güzel. Şimdi resim seç dediğim zaman resmin seçilmesi ve şifrenin güncellenmesi gerekiyor. Önce şifreyi güncelleyeyim. bir iki üç dört beş altı küçük A büyük A artı olsun. Aynı şekilde bir iki üç dört beş altı küçük A büyük A artı dedim. Sonra resim seçe basacağım. Şimdi ben bir iki tane resim kaydettim masa üstüne. Şöyle geldim. Bunlar içerisinde mesela şu iki numaralı resmi seçtim. Bakın burada iki nokta JPEG var. Şifresi bu şekilde değişti. Ee, e, kimin? Eylül'ün. Deneyelim bakalım, bilgilerimi güncelleye bastım. Tekrar authenticate attı beni. Peki değişti mi gerçekten? Yani şu an neyin değişmesi gerekiyor? Image U R L'in değişmesi gerekiyor. Bir de şifre, gerçi şifrenin e, sadece sonunu değiştirdik. Execute S Q L dedim. Bakın buraya image U R L değeri gelmiş oldu. Peki tekrar authenticate olmaya çalıştığım zaman az önceki şifreyle authenticate olalım. Is kullanıcı adı neydi? Eylül müydü? Eylül bir. Şifre bir iki üç dört beş altı küçük A büyük A yıldız dedim. Giriş yapa bastım. Artık giriş yapmadı. Eylül bir dedim. bir iki üç dört beş altı küçük A büyük A artı dedim. Ardından giriş yapa bastığım zaman bakın Eylül buraya gelmiş oldu. Gayet sorunsuz bir şekilde verilerini taşımış olduk bu kişinin. A S P nokta net Core'da resim düzenleme üzerinden de verileri böylece güncelledik. Şimdi bakın bir şey daha göstereyim size. Wroot'a geldim. Wroot'un içerisindeki user image'i açtım. Şöyle üzerine geldiğim zaman resmi görebiliyor muyum? Göstermedi bana. Şöyle çift tıklayalım. Bakalım açacak mı? Açmadı. Peki image klasörüne sağ tuşa tıklayıp Open Folder in File Explorer diyelim. Burada şöyle çift tıklayalım. Çift tıkladığım zaman resmi bana açmış oldu. Tamam mı? Böylece masa üstünden seçmiş olduğum bu resmi aldı. Kullanıcı bilgilerini Identity üzerinden güncellemiş olduk. Buralarda refactoring uygulayacağız. Bu kadar bu kısım. Ee, burada başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi kullanıcı için birkaç tane şöyle küçük bir şeyler yapalım. Bir iletişim alanı. Hani ondan sonra belki bir şu rezervasyon yapma sayfası oluşturabiliriz falan. Eski rezervasyonlarını görür kullanıcı. Bir iki şey yapacağız. Ondan sonra artık tekrar e, U I'ye ve admin tarafına döneceğiz. Sonra oradan devam ediyor olacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.